Size de geçmiş olsun. Sağ salim geldi
Aleykümselam.
Faruk abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi abi. İyi.
Antalya halkımız size bol bol selam.
Başkanım kahve içmeye çağırıyorlar.
Evet, sizi Ahmet Berk'in kahve.
Arkaya da el
Bye bye.
Eyvallah, siz nasılsınız? Hoş geldiniz, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Boynuna.
Gel babaya gidelim. Haydi bak bakalım.
Faruk abi. Faruk abi.
Gerçekten onlarla gurur duyuyoruz. Aileleri de gurur duyuyor. Az önce burada bir e, Sevgi seli yaşandı. Çocuklar babalarını çok özlemişti. Onları sağ salim evlatlarına kavuşturan Rabbimize şükrediyoruz öncelikle. Kazasız belasız buraya geldiler. Ee, oradaki çalışmalarda ciddi katkıları oldu. İlk gün arkadaşlarımızı oraya gönderdik. İki tane arazözle, bir pick-up'la on altı kişilik bir ekibimiz oradaki çalışmalara çok büyük katkılar verdiler. Manavgat'taki yangın kontrol altına alındıktan sonra ekiplerimizi diğer e, bölgeye e, naklettik. Oradaki çalışmaları da tamamladıktan sonra e, bugün yuvalarına döndüler, çocuklarına kavuştular. Oradaki çalışmaları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kendileriyle gurur duyuyoruz. E, çok güçlü bir itfaiye teşkilatımız var. Türkiye'ye model, Türkiye'de güçlü öncü çalışmalar yapan bir teşkilatımız var. Zaman zaman da bu tür durumlarda diğer illere yardım için kendileri fedakarca gidiyorlar. Günlerdir ailelerinden uzaktalar. Büyük fedakarlık gösterdiler. Allah hepsinden razı olsun. Ee, Rabbim bir daha bu millete böyle sıkıntılar yaşatmasın.
Öncelikle ben bütün milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, Rabbim tekrarını yaşatmasın. Ama iş başa düşünce yapabilecek bir şey kalmıyor tabii ki. Ee, şehit olan itfaiyeci kardeşlerimize de rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Çok büyük bir mücadele verdik millet olarak. Biz üstümüze düşen görevi yaptığımıza inanıyorum. Güzel bir ekibe sahibiz. Hem Kocaeli İtfaiyesi olarak hem de diğer itfaiye ekipleri olarak çok yoğun bir çalışma yaptık. Bundan dolayı çok mutlu ve gururluyum. Ekibim adına herkese teşekkür ediyorum. Çok büyük bir destek aldık. Devlet bütün imkanlarıyla oradaydı. Müthiş bir mücadele vardı. Müthiş bir birliktelik vardı. Bundan dolayı çok gururluyum. Çok özledim. Daha iki buçuk aylık. Her gün videolarına baktım. Tabii internet çekmiyor. Müsait olduğumuz durumda, yakaladığım durum zamanlarda onunla yetindik. Önce vatan dedik. Allah'a çok şükür sağ salim de geri döndük. Çok mutluyuz. Üstümüze düşen görevleri yaptık. Yani vicdanımız rahat bir şekilde geliyoruz. Yani devletim, milletim adına mutluyum. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Ya yangında görev alan tüm itfaiyeci kardeşlerime de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Devletimiz var olsun. Ya müthiş bir duyguydu. Zaten yani kaç gündür bu anı bekliyordum. Sürekli bunun hayali içerisindeydim. O yüzden çok mutluyum. Hani kokusuna doyamadım, öyle söyleyebilirim yani.
Zorlu süreç yani şöyle on üç gün, tam on üç gün biz sahadaydık. Ee, aniden görev gelince biz direkt hemen apar topar eşyalarımızı topladık. Hatta eşime bile söylemem aniden oldu. Çünkü bizim e, görevlerimiz hep aniden olduğu için. Toparladık eşyamızı, çıktık. Geçtik Manavgat bölgesine. Manavgat'ta on bir günümüzü geçirdik. on bir gün sadece Manavgat'ta bilfiil e, yangın söndürme işlemlerinde bulunduk. İlk gün hatta e, Gece saat bir buçukta vardığımızda sabaha kadar çalıştık. otuz saat gibi bir süre uykusuz e, görev yaptık. Daha sonra yani orada değişik bir atmosfer vardı. Yani üç dört saatlik uyku bile bize yetiyordu. Ondan sonra e, şartlar zordu. Ormanlık alan, yani bizim burada Kocaeli'nde biz ev, eyvallah on bir senedir itfaiyecilik yapıyoruz, çalışıyoruz ama orada şartlar daha zor. Uyku problemi var, alan zor. on bir gün çalıştık. Daha sonra Muğla'ya geçtik. Muğla'da Yatağan beldesindeki ormanlık alanlara müdahale ettik. Allah'a şükür e, kazasız belasız alnımızın akıyla döndük memleketimize. Eşime, çocuğuma e, kavuştuk. Allah bir daha böyle e, büyük felaketler yaşatmasın ülkemiz adına. Gerçekten zor. Alan zor, saha zor. Böyle başka bir şey yok yani. Biz kazası belasız geldik, mutluyuz. Ya zaten e, her gün vakit buldukça görüntülü görüşüyorduk ama yani onun beni arayışları, e, eşimle konuşuyorduk. Hani sabahları babam işte babam işte hep odaları geziyor, onu söylüyor. Tabii duygulanıyor insan. Yani onun da bana ilk sarılışı, öpüşü insan ba- başka bir duygu. Bu bir daha inşallah yaşamayız böyle şeyler. Yani zor bizim, eyvallah biz yirmi dört kırk sekiz çalışıyoruz. Evden bir gün ayrılıyoruz ama bugün bu sefer on üç gün birden aralıksız ayrıldık. Ha, görevdi eyvallah, bundan hiçbir zaman gocunmadık ama zor oluyor. Gerçekten bunu bir kez daha yaşamış olduk.
Ülkemiz adına vatana için e, fedakarlık yaptı. Bunun için gurur duyuyoruz. İnşallah bir daha ülkecek böyle bir kötü gün görmeyiz, yaşamayız. Güzel sonuçlandı. Emekleri için hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Abi malzeme mi dağıtıyoruz? Lütfen aşağıda güvenli orada.